Sakal konusunda sarih nas olmamakla beraber Kur'an-ı Kerim'de sakalın geçmiş olduğu ayet var. Hz. Musa'nın kardeşi Harun'un sakalından tutması, sakalımı tutma diye Kur'an-ı Kerim'de bu ifade geçiyor. Peygamberler içerisinde bütün peygamberlerin sakallı olduğunu, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ashab-ı kiramından sakalsız kimsenin olmadığını, sahabenin, sakalsız sahabenin olmadığını, yoksa köseyse zaten o öyledir. Ama sakal olduğu halde sakalını tıraş eden kimsenin varlığına rastlanmamıştır. Adem Aleyhisselam konusunda sadece Adem Aleyhisselam cennetten geldiği sakalı olmadığından dolayı Adem Aleyhisselam'ın sakalsız olduğu söylenmektedir. O da yani tıraş etmiş manasında değildir. Buna dayanarak Hanefi uleması sakal bırakmanın hükmen vacip olduğunu savunmuşlardır. Şafii mezhebine göre sakal bırakmak sünnettir, müekket sünnettir ancak. Hanefi mezhebine göre sakal tıraş etmenin haram olduğu, Hanefi mezhebinde haramdır. Sakalı kesmek, kazımak haramdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir mecusi gördüğünde bıyıklarını uzatmış, sakalını tıraş etmiş. Niye böyle yapmışsın diyor. Rabbim diyor, o kendi hükümdarına böyle emretmiştir diyor. Allah Resulü benim Rabbim de sakalımı uzatmamı, bıyığımı kısaltmamı emretmiştir diyor. Yani bunun ilahi bir emir olduğu da anlaşılmaktadır. O halde sakal bırakmak Müslümanın süsüdür, zinetidir, alametidir. Erkekliğin, Müslüman erkeğin alametidir. Bazıları diyor ya bu zamandaki erkekler için diyor sakal şart değildir falan. Bu zamandaki erkekler için sakal şart olmasaydı Allah-u Teala bu zamandaki erkeklere sakal bitirmezdi. Bitirdiğine göre sakal devam ediyor. Aynı ehemmiyeti. Hulasa bütün müçtehitlere göre de sakal bırakmak en azında müekket sünnettir. Ve üstelik bu sünnet fiili sünnettir, kavli sünnettir, takriri sünnettir. Yani her üç sünneti de kapsamaktadır. Yani mütevatir derecede. Hele hele sakalı hafife almak, sakalla dalga geçmek, onu küçümsemek, hakaret etmek ise küfürdür. Şimdi niye? Mütevatirdir. Küfürdür.
Evet, İslam'da sakal bırakmanın demek ki hükmü Hanefi mezhebine göre vacip, diğer müçtehitlere göre sünnettir. Hakikaten bazı zamanlarda sakal uzatmak azimettir. Sadece şey de değil, ruhsat veya sünnet olmasından ziyade bir de azimettir. Toplum namazlarında bazı sünnetler ölmüş veya öldürülmüş duruma gelebiliyor. İşte bu sırada bir sünneti ihya etmenin 10 tane şehit sevabına denk olduğunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinden anlıyoruz. 79'da sakal bırakacağım. Ben imamdım o zaman. İki kişiyi daha söyledim. Üçümüz beraber dedim sakal bırakalım. Üçümüz sakal bırakacağız. Bıraktık da elhamdülillah. Dedim ki yalnız şu şart söyledim. Sakal bırakırken sakalınız temiz olsun. Bakımlı olsun, düzenli olsun, mis gibi koksun. Yani halkı sakala imrendirelim yani. Sakalı sünneti sevdirelim. Çünkü bazı sofiler vardı sakalları kirli falan paslı, bakımsız. Millet bakıyor. Neredeyse kucakladığı vakit koku geliyordu. Öyle olmaz. Tertemiz olacak dedim. Örnek olacaksınız. Elhamdülillah onu yaşatmaya çalıştık yani. Sakal bırakmanın sünnet olan usulü bir tutam kadar uzatmaktır. Ondan fazlasını Peygamberimizin kestiği rivayet edilmiştir. Kirli sakal denilen kısa, çok kısa sakal sahabenin rivayetlerinde de yoktur. Yani hiçbir sahabe de o şekilde kısa bir sakal bırakmamıştır.